Burası ne buradan akan su?
Ne bileyim. Ha, duş.
Burası eski. Ya burası duş, duş. Burada duş alıyorlardı, duş. Bak, görüyor musun? Banyo burası, banyo.
He.
Duş alacak mısın? Çık da gir bakalım. Yürü bir duş al da gel. Duş oğlum, duş, sıcak su.
Soğuktur soğuk. Doğal gazı yok buranın.
Ne?
Doğal gazı yok buranın.
<laughs> Yok mu?
Yok, doğal gazı yok buranın.
Ha, almayacak mısın duş?
Doğal gaz olsaydı girerdim.
Şifalı su oğlum bak, tavandan çıkıyor bak. Gördün mü? Burası da yer süzgeci, oradan su akıp gidiyor. Haydi gidelim o zaman.
Haydi. Bana versene kamerayı.
Evet, dur.